<laughs> İyi izle bak şimdi. Dur kımılda, hiç kımıldama, o geliyor.
<laughs>
<laughs> Hop geldi. <laughs> Tamam, tek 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 tek.
Evet.
Sıra sende.
Ben mutluluğa eriştim.
Ben de eriştim. Şaşırtıcı bir şekilde çabuk oldu ama ben de yaptım.
Tamam, ben de geldim. Evet, akıyor muyuz? <laughs> Yeah, oo, bir dakika. Kutu. Ha.
Geçin ama. <laughs>
İyi. Her şeyi büyüyle çözmeye gerek yok çünkü. Ne oldu?
Tabii beni aldır buradan büyüyle.
Kutu.
Hayır! Aldır.
<laughs> Hadi geri dönelim.
<laughs> Kutuyu tuttu. Kutuyu tuttu ya, çok güzeldi. Dur, ben geri dönersem bu sefer hiç kimse geçe... Ne yapıyorlar? <laughs>